Onu kim seçti? Bu mu yoksa bu mu? Kraliçe 2. Elizabeth'in hayatını kaybetmesinin ardından oğlu Charles'ın tahta geçmesiyle Birleşik Krallık'ta yüksek sesle sorulan bu sorunun cevabını arıyoruz. Yakından bakalım. Büyük Britanya'nın bugünlerde en öncelikli gündemi kraliçenin yasını tutmak üzerine kurulu. Kamusal alanda atılan her adımında bundan etkilendiği görülüyor. Monarşiyi eleştirenlerin ise bugünlerde sesinin çok fazla çıkmadığı fakat bazı noktalarda bireysel eylemlerin görüldüğü biliniyor. Polis ise sokaktaki gösterilere sert müdahalelerle karşılık veriyor. Gerekçe olarak barışı bozmak gösteriliyor. Biraz geriye tartışmaların başına dönelim. Annesinin ölümüyle 73 yaşında tahta çıkan 3. Charles, 1917'ye kadar Saxe-Coburg ve Gotha adıyla bilinen Windsor Hanedanı'nın 6. hükümdarı oldu. Bugünkü hükümdar ailesinin köklerinin ise 19. yüzyılda hüküm süren Kraliçe Victoria'ya kadar uzandığı biliniyor. Bugünlerde yapılan eleştiriler de tam olarak bunun üzerine. 21. yüzyılda halka hiçbir şey sorulmadan devletin başına birinin getirilmesi en büyük sebep olarak gösteriliyor. Monarşinin de ne anlama geldiğini bilmemiz gerekiyor. Saltanatın bir başka adı da sayılan monarşi, bir hükümdarın devlet başkanı olduğu bir yönetim şekli olarak tanımlanıyor. En önemli özelliği ise devlet başkanının bu yetkiyi yaşamı boyunca elinde bulundurması. Yetki aksi bir durum olmadığı takdirde babadan oğula geçiyor. Birleşik Krallık anayasal parlamenter monarşiyle yönetiliyor. Devletin başındaki hükümdarın sembolik olduğu kabul ediliyor ve hükümet parlamentonun güvenine tabi oluyor. Birleşik Krallık'ta kraliçenin yetkisi ve etki alanı düşünüldüğünde tanımla birebir uyuştuğunu söyleyemiyoruz. Geçtiğimiz Ocak ayında İngiltere'de monarşinin son bulması için kampanya başlatılmıştı. Republic adlı grup kraliyet ailesinin geleceğini değil, demokratik alternatiflerinin konuşulması gerektiğini savunuyordu. Charles'ın ülkeyi en iyi temsil edeceğine ilişkin kaygıların da dile getirildiği kampanya günümüzde yaşananlarla doğrudan ilişkili. Republic grubu monarşinin cumhuriyetle değişmesini, seçilmiş bir devlet başkanı olmasını ve yeni bir anayasa isteyen, üyelik temelli çalışan bir baskı grubu olarak tanımlıyor kendini. İngiltere'de 12 milyon destekçilerinin olduğu düşünülürken Birleşik Krallığın tamamında faaliyet gösteriyorlar. Misyonlarını monarşinin kaldırılması üzerine kuruyorlar. Barışçıl ve demokratik eylemlerle hedeflerine yürüdüklerini ifade eden grup, herhangi bir siyasi parti ve harekete bağlı olmayı ise reddediyor. Kraliçenin ölmesiyle monarşi karşıtı protestolar sonucunda birçok gözaltı kararı da alındı. Sosyal medyadan gelen tepkiler üzerine birçok kişi ve kurumsa harekete geçti. Kurumların başında beklenen şekilde Republic vardı. Beklenti ise protestoların barışçıl bir şekilde devam etmesi yönünde. Olayların sakinleşmesinden sonra masaya getirilmek istenen konuların başındaysa monarşinin artık tartışılması gerektiği hususu var. Günümüzde yapılan protestolara susturma, gözaltı ve sindirme politikaları uygulandığı savunuluyor. Medyaya yansımalarına da bakalım. Kraliçe için tutulan yasa belki de en büyük tepki İngiltere'de yayın yapan Guardian gazetesinden geldi. Okullardan mağazalara, kamu görevlilerinden hayır kurumlarına kadar herkesin yas gününde yanlış bir şey yapmasından korktuğu için taş kesildiğini öne sürdü. Bazı kaynaklar Büyük Britanya monarşisinin her şeyden önce bir baskı sembolü olduğunu iddia ediyor. The Times ise konuya biraz mesafeli.
Protestoları yakışıksız olarak tanımlarken tutuklamaların ise çok ileri olduğunu söyleyerek orta yol için nabız yokluyor. The Daily Telegraph ise sıkı bir monarşi savunucusu. Yüzlerce yıllık geleneğin getirdiği katı sınırlar sayesinde Büyük Britanya'nın çok zayıf veya çok güçlü bir devlet başkanı riskinden korunduğunu söylüyorlar. Böylece olası bir otoriteye karşı diğer devletlerden daha güçlü kalmayı başarabiliyorlarmış. Yani demokrasinin devamlılığı ve sağlıklı işleyebilmesi ancak monarşinin gücünü korumasıyla sağlanabilir görüşü hakim.
This person without any question, and somebody who speaks out against it is dragged off and arrested. It felt like I'd slipped into the 16th century.
Polis protestolara ilişkin bir de açıklama yayınladı. Bu açıklamaya rağmen hala protestocuların gözaltına alındığı biliniyor. Monarşiye karşı çıkanlar cumhuriyetçiler olarak tanımlanıyor. Monarşi olmadan farklı bir geleceğin mümkün olup olmadığı yönünde tartışmaların yüksek sesle dile getirilmesi gerektiğine vurgu yapılıyor. Bu kare Edinburgh'da monarşi karşıtı düzenlenen protestodan. 3. Charles'a yönelik "Benim kralım değil" pankartı taşıyan kadın polis tarafından gözaltına alındı. Bu pankart Londra genelinde bir emsal karar oluştururken bu yazıyı taşıyanların gözaltına alınacağı konusunda uyarılar yapıldı. İnsan hakları aktivistleri başta sosyal medya olmak üzere gözaltılara büyük tepki gösteriyor. İfade özgürlüğünün İngiliz demokrasisi için temel bir hak olduğunu savunanlarsa gözaltı kararlarından oldukça endişeli. Polisin bu yetkiyi ifade özgürlüğünü kısıtlamak için kullanmış olması da temel hak ve özgürlüklerin yok sayıldığı gerekçesiyle eleştirilerin hedefine oturtulmuş durumda. Birleşik Krallık'taki monarşi karşıtlarının sayıca az olduğu, kraliçenin ölümü ve medyanın üstlendiği rol nedeniyle bu kişilerin görünür olduğunu savunanlar da var. 73 yaşındaki Charles yeni kral olurken monarşi için sırada oğulları ve torunları bulunuyor. Halefiyet çizgisinde 15 kişinin beklediğini belirtmeliyim. Monarşinin yapısından da biraz bahsetmemiz gerekiyor. Krallığın tek bir yazılı anayasası yok. Bu durum yazılı olmayan anayasaya sahip olduğu şeklinde yorumları da beraberinde getiriyor. Birleşik Krallık Anayasası monarşi ve parlamento arasındaki yüzyıllarca süren bir güç mücadelesinin sonucu olarak bugünlere geldi. Monarşinin siyaset üzerindeki etkisi ve rolü çok uzun yıllardır konuşulan önemli başlıklardan biri. Birçok uygulamanın temelinde yüzyıllar içerisinde şekillenen siyasi teamül ve gelenekler bulunuyor. Kraliçenin cenaze töreninde Prens Andrew'e "Sen hasta ve yaşlı bir adamsın" diyen genç de yakalanarak gözaltına alınanlar arasındaydı. Bağırdığı sırada kalabalıktaki bir kişi tarafından geri çekildiği ve susturulduğu görüldü. Prens Andrew, milyarder iş insanı Jeffrey Epstein'ın kurduğu fuhuş ağında yer aldığı iddiasıyla uzunca bir süre dünya gündemindeydi. Bu skandalın ardından 2. Elizabeth, Andrew'in kraliyet yetkilerini ve askeri rütbesinin alınmasına hükmetmişti. Kraliçenin tabutu defnedilmeden önce halkın ziyaretine açıldı. Tabutu görmek için 10 kilometreye yakın kuyruk oluşmuş, bekleme süresi 24 saate ulaşmıştı. Bu sırada tabuta yaklaşan bir kişi kamu düzenini bozma suçlamasıyla gözaltına alındı.
Ziyaret sırasında belli bir mesafeye kadar müsaade ediliyordu. Kraliçenin cenaze masrafları, cenaze nedeniyle ilan edilen resmi tatiller ve 3. Charles'ın taç giyme töreninin İngiliz ekonomisine önemli bir maliyeti olduğu da konuşulan başlıklar arasında. The Economic Times'ın haberine göre Kraliçe 2. Elizabeth'in sadece cenaze merasimi 6 milyar sterline mal oldu ve masraflar halkın vergisiyle ödendi. Küresel enerji krizinin yaşandığı bir dönemde bu masrafları dile getiren bir vatandaş da vardı. Korumasının araya girmesiyle olay büyümedi fakat tepkilerin dile getirilmesi genel anlamda bir homurdanmanın fitilini ateşlemişe benziyor. Avustralya monarşi tartışmalarının alevlendiği bir diğer nokta. Çoğunluğun gençlerden oluştuğu grup monarşiyi karanlık bir sömürge geçmişinin sembolü olarak tanımlıyor. Buna rağmen ülke tahta geçen Kral 3. Charles'a bağlılığını bildirdi. Avustralya Genel Valisi David Hurley hükümdarlığını kabul ettiklerini ve biat ettiklerini açıkladı. Avustralya'daki yerli halkların durumu da farklı bir tartışma konusu. Aborjinler başta olmak üzere yerli halk kendi topraklarında kraliyetin hükmü altına alınmalarına ilişkin geçmiş ve güncel politikaları sorgulamaya devam ediyor. Konu hakkında birçok farklı görüşün de olduğu biliniyor. Karayipler'de yer alan Bahamalar'da tartışmalardan nasibini aldı. Başbakan Philip Davis söz konusu tartışmaların resmi yas dönemi bittikten sonra yapılacağını söyleyerek keskin bir dilden kaçındı. Çözüm olarak masayı gösterse de göstericileri ikna etmeyi başaramadı. Dünyanın farklı noktalarında bazıları sembolik de olsa çok sayıda monark varlığını sürdürüyor. Demokrasinin beşiği olarak tanımlanan Avrupa ülkelerinin çoğunda da monarşiyi görmemiz mümkün. Simgesel bir kurum olarak tanımlansalar da etkileri, önemleri ve ekonomik boyutları düşünüldüğünde her dönem eleştirilerin hedefinde oluyorlar. Kraliçenin ölümüyle Birleşik Krallık'ta alevlenen sürecin küresel ölçekte sonuçları ise koca bir soru işareti olarak beklemeye devam ediyor. Onu kim seçti? Bu mu yoksa bu mu? Kraliçe 2. Elizabeth'in hayatını kaybetmesi